Anlaşıldı mı çocuklar? Biz 1-2 saat içinde döneriz. Zaten Sümbül teyzenizin evi hemen şurada biliyorsunuz. Çok yakında olacağız. Bir şeye ihtiyacınız olursa hemen ararsınız. Acıkırsanız diye tezgahın üzerine yemek bıraktım. Sakın elektrikle oynamayın. Cam pencere açmayın. Kesici...
Tamam anne, kesici yakıcı aletlere dokunmayacağız biliyoruz. Hadi siz gidin artık.
<laughs> Evet anneciğim, siz hiç merak etmeyin. Hem ben Limon'a göz kulak olurum.
Ben kendime bakabilirim bir kere, tamam mı? Büyüdüm ben, kocaman adam oldum.
Evet, kocaman ama sadece kafan. <laughs> Tamam çocuklar, tartışmayı bırakın. Uslu durun, tamam mı? Hadi bakalım, akıllı çocuklarım benim. Allah'a ısmarladık. Güle güle anne.
Güle güle anne, güle güle baba. İyi eğlenceler. Yuppi!
Şşş, Limon.
Mutlu uyan. Mutlu hadi uyan dedim. Ah, uyandın mı? Kalk hadi Mutlu. Fazla zamanımız yok. Beni takip et. Hadi Mutlu, nerede kaldın? Hah, gel Mutlu. Sana ihtiyacım var. Al şimdi bu torbayı. Benimle banyoya kadar gel. Banyoya girerken ablam poşeti benim elimde görürse şüphelenebilir. Ama sende durursa fark etmeyecektir, tamam mı? Dur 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 dur. Daha bitmedi. Ben banyoya girdikten sonra orada çok gizli bir şey deneyeceğim. Ablamın gelip karışmasını istemiyorum. O yüzden ben banyoya girince sen kapıyı dışarıdan kilitleyeceksin. Ve anahtarı da saklayacaksın. Sonra ben sana gizli işaretimizi gönderdiğimde gelir açarsın kapıyı. Anlaştık mı? Tamam, güzel. Hazır mısın? Hadi gidelim öyleyse.
Hayt, bu da buradaymış. Yaşasın.
Hadi abla, daha ne kadar orada kalacaksın?
Ha, tamam kardeşim, şimdi çıkıyorum. Hemen. Dur. Hah, işte çıktım. <laughs> Evet.
Sifonu çektikten sonra ellerini yıkamanı öneririm. Neyse, bu seferlik olsun bakalım.
Ellerim temiz Limon, yıkadım. Hadi sen işine bak. Aa.
Tamam, bir şey demedim. Hemen kızma.
Neyse, ben çıktım. Hadi görüşürüz.
Oh, sonunda. Birden anladı zannettim. Nasıldım ama Mutro, hiçbir şey çaktırmadım değil mi? <laughs> Evet, sana da aferin. Hah, şimdi ver bakalım bu torbayı. Tamam. Hadi al şimdi anahtarı, dışarıdan kilitle. Unutma, sana özel işaretimizi göndermeden kapıyı açmayacaksın. Ha, anahtarı da kaybetme sakın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Oh, nihayet başlayabilirim. <laughs> Harika olacak. Şu yakışıklılığa bak. <laughs> İşte ben hazine diye buna derim. <laughs> Babamın tıraş takımı. <laughs> Aa, ne güzel. Bugün çok önemli bir toplantım var. Geç kalmamalıyım. <laughs> Dur bakayım babam şunu nasıl sıkıyordu. <laughs> Ha işte. <laughs> Şundan azıcık bir sıkayım bakayım. Ha? <laughs> Bu harika. Yumuşacık. <laughs> Oh, <laughs> pek de güzel kokuyor. Şimdi de yüzüme süreyim. Hop. <laughs>
La la la.
Ha? Bu da ne böyle? Çok kaşınıyorum. Hı, hı. Of. Hemen Mutro'ya bir işaret göndereyim. Ay. Aa.
Mutro ne işin var senin burada? Mutro şu an çok meşgulüm. Ne? Limon banyoda kilitli mi kaldı? Nasıl? İyi ama nasıl oldu bu? Uf, yine ne işler karıştırıyorsunuz Mutro? Anahtar nerede? Tekrar baştan anlat bakayım neler oluyor?
Mutro! Mutro! Sinyal gönderiyorum. Mutro! Of! Hadi aç kapıyı Mutro! Ay, ay Mutro neredesin? Bir an önce buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Ay, bu şeyler de amma kaşındırıyormuş. Öf! Sanırım sivri bir şeyler işe yarayabilir. Bir bakalım.
Ha, diş fırçası olabilir. Başka? Cımbız. Evet, bu olabilir. Başka? Makas. Hah, anneme kesici ve sivri şeylerle oynamayacağım demiştim. Of. Neyse şunları bir deneyeyim. Ay, uf. Yok, bu çok kalın. Bir de şunu deneyeyim. Hah, işte. Oo. İşte şimdi yandım ben. Of, ne yapacağım şimdi? Ya annemler gelmeden buradan çıkamazsam? Of.
Uf, yok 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 yok. Her yere baktık. Hiçbir yerde yok. Uf, annemler de gelmek üzeredir. Nereye kaybolur ki? Sanki biri aldı götürdü bu anahtarı. Ne? Horoz mu? Yapma Mutro, horoz ne yapsın anahtarı? Ne diyorsun? O zaman hemen bu işin bir çaresine bakmalıyız. <laughs> Çok akıllıca bir plan Mutro. Tamam o zaman ben buradan çıkayım, seni yalnız bırakayım. Sen de çok dikkatli ol, tamam mı? Bol şans. Bu yaptığına inanamıyorum Limon. Şu haline bak. Suratın kıpkırmızı olmuş. Ya suratını yaralasaydın ne yapardık o zaman? Şanslıymışsın ki babam tıraş bıçağından jileti çıkarmış. Yoksa mahvolmuştun.
Evet. Haklısın, haklısın ablacığım.
Ve sen Mutro, bu yaramaza uyup onu içeri kilitlemişsin. Olacak iş mi bu? Neyse ki annemler gelmeden çözdük olayı. Hah, işte geldi annemler. Sen, tüylü, seninle de sonra konuşacağız.
Abla, yüzünde biraz...
Eyvah, tamamen unutmuşum. Pamuk var mı?
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Geliyor. Şşt.
Nasıl oldu mu, geçti mi? Of, olamaz, olamaz. Merhaba Mutro, çocuklar nerede? Hey, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Şşt, şşt.
Merhaba anne.
Ah, nane, limon, bu ne hal? <laughs> Merhaba anne. Hoş geldin anne. <laughs> Ay, ay. Anne, anneciğim, iyi misin?
Anne? Anne iyi misin?
Oh, tüh.
Ay, tüh.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evde yalnızken yaptığımız yaramazlıkları gördünüz değil mi? Annem bize çok kızdı. Babamsa darıldı. Yani tıraş köpüğünü bitirmişim de. Ama haklılar. Yani özellikle evde yalnızken çok dikkatli olmalıyız. Asla kesici, delici aletlerle oynamamalıyız. Elektrik prizlerinden kesinlikle uzak durmalıyız. Bir de büyüklerimizin eşyalarını karıştırmasak iyi ederiz tabii. Sadece büyüklerimizin değil, kimsenin eşyasını izinsiz karıştırmamalıyız. <laughs> Ya eğlenceli olduğunu biliyorum. Benim de kötü bir niyetim yoktu ama yine de bunun yanlış olduğunu unutmamak gerek. Bir dahaki bölüme kadar hoşça kalın. Ha bir de uslu durun. Yani mümkünse. <laughs>